Herkese merhaba, ben Ozan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de farklı bir şey deneyeceğim. Yine yeteneklerime yetenek katıyorum. Bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bilmiyorum duydunuz mu ki bu videoyu izleyenler muhtemelen duymuş ve oynamış oluyordur. Roblox'ta Adopt Me diye bir oyun var. Roblox'un en meşhur oyunu. Ben de yeğenimden öğrendim ve çok beğendim. Dedim ki ben de oynayayım ve beraber karakterimizi geliştirelim. Neler yapabiliyoruz görelim. Çok fazla özellik var oyunda. Oynadıkça size de göstereceğim zaten. Şimdi isterseniz başlayalım. Şimdi benim karakterim bu. Bunu bebek karakter olarak seçtim. Çünkü para kazanmamız lazım. Para kazanmak için de hem bebek karakterinizin hem de bir petinizin olması lazım. Şimdi en sevdiğim pet olan tilkimi çıkarıyorum. Henüz newborn, daha gelişmedim. Geliştirmedim daha doğrusu. Ve şu an geliştirmek için uğraşıyorum. Yukarıda istekleri var. Şimdi bebek olarak seçmemizin sebebi nasıl para kazanacağımızı söyleyeyim size. Bebek olarak seçtim. Şu sohbeti bir kapatayım. Çok dikkatimi dağıtıyor. Bebek olarak seçtim çünkü onun da istekleri olacak, benim de isteklerim olacak. Ve böylece her istek geliştirdiğimizde, gerçekleştirdiğimizde para kazanmış olacağız. Haydi gidelim. Şimdi bu istekler neymiş? Öncelikle dirty, yani duş almak istiyor, kirli hissediyor ve pool party'ye gitmek istiyor. Bunlar benim isteklerim. Duş almak için her zaman maalesef eve gitmemiz gerekiyor. Bu en sevmediğim olan. Hemen şunu bir duş aldıralım. Duşumuzu alalım. Temiz temiz gidelim. Çünkü partiye gidiyoruz sonuçta. Evet, duşumuzu aldık. Temiz pak. Şimdi pool party'ye gidelim. Ben bir tane bisiklet aldım. Hemen onu da göstereyim size. Daha yeni başladığım için henüz çok param yok. O yüzden şimdilik araç olarak bisikletle idare etmemiz gerekiyor. Çıkış şu taraftaymış. Şimdi bisikletle bu çıkıştan çıkınca genelde bug'a düşüyor. Tekrar gitmemiz gerekiyor ama bakalım ne olacak. Umarım düşmeyiz. Evet, evet. Bug'a düştüm. Şimdi tekrar geri geri çıkayım şu beyaz alandan. Oo. <laughs> Aşağıya düşüp evde uyanıyoruz bir daha. Evet. <laughs> Neyse çıkayım şuradan bir. Orayı yürüyerek geçeceğim mecburen. Bisikletimi alayım tekrar.
Petimi geçtikten sonra alacağım. Evet, geçtim. Şimdi hem petimi hem de kendimi alabilirim. Bisikletimi. Nereye girdim ya? Şaşırdım nereye gireceğimi. Şimdi pool party'ye gidelim. Susadı bizimki. Ben suyu ve yemeği bedavaya getirmek için okuldan yapıyorum. Okulda çünkü su ve yemek var. Ama okuldaki su ve yemek sadece hayvanlar için geçerli sanırım. Oha, trene bak. Şu da yumurtasını geliştiriyor. Crack egg almış. Evet, pool partimiz biraz dolsun. Sonra da bir şeyler içelim. Hatta bu arada içirebilir miyim bir bakayım. Hiçbir şeyim yok. Karakterim çok mu çirkin? Ben çok beğendim. Şu dal gibi görünen kanatlar bence çok hoş. Onlar ne bilmiyorum ama. Evet, doluyor. Oo, evet. Yağdır paraları. Şimdi su almamız lazım. O yüzden markete gideceğiz. Bisiklet takıldı buraya. 20 dolar daha kazandım. Önce petimizi bir doyuralım. Bu arada bir deneyeyim. Acaba oradan ben de su içebilir miyim diye. Ama yok, içemem. Bu susamıştı değil mi? Evet. Hadi iç bakalım. Yo, acıkmıştı. Evet, şimdi hungry'si doluyor. Paramı biriktirip bir tane yumurta alacağım ve beraber yumurta açalım istiyorum. Kucağıma alayım şunu. Pick up yapamadım. Bebek olunca kucağıma alamıyorum herhalde. İlk defa bebek oynuyorum bu arada. Hep yetişkin oynadım. Gidip biraz su alalım. Su alınacak yeri bulamadım. Ben de kampa gidiyorum. Çünkü hem tilkim hem de ben uykuya ihtiyacımız var. Şurada bir yer bulabiliriz kendimize. Ben de şurada uyuyayım. Bazı yerleri kırpacağım çünkü bazı yerler uzun sürüyor. Sizi bekletmek istemiyorum. Direkt oyuna geçelim istiyorum. Sonunda buldum nereden su alacağımızı. Hiçbir şey koymamışlar üstüne, ben de anlamadım neresi olduğunu. Tabi buradan satın alınca gidiyor. Neyse, şunları kendim için alayım. Yiyecek olarak da şunlardan alayım. Çok para harcamamamız lazım sonuçta. Şimdi bir tane içelim.
Tamamen doldurmuyormuş. İç biraz daha. Biraz daha iç. Evet, sonunda. Bakalım kaç tane gitti. Ha, sadece bir tane gitmiş. Tamam. Hadi gidelim. Şu benim çok dikkatimi dağıtıyor. Bunu değiştirmek istiyorum. Onu buradan mı almıştım? Hayır. Şuradan almıştım galiba. Evet. Evet. Şimdi duşa ihtiyacımız var. En korktuğum şey. Maalesef eve gitmemiz gerekiyor. Hem benim hem de tilkimin ihtiyacı var. Nereye çıkış daha yakın? Herhalde buraya. Buraya mı ya daha yakın? Neyse, bulacağız şimdi çıkışı. Evet, şurada. Çatlak yumurtalar 350 dolar galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi 350 dolar biriktirip gidip ondan alacağım. Bu oyunun şöyle güzel ve heyecanlı bir tarafı var. Aa, bu arada bisiklete girdim ama bug'a düşmedim, yaşasın. Bu oyunun şöyle güzel bir tarafı var. Benim evim nerede? Şurada. 4 tane aynı şeyden biriktirdiğiniz zaman, aynı petten, hayvandan, bunları neon hayvana dönüştürebiliyorsunuz. O da parlıyor. Çok güzel bir şey. Mesela 4 tane köpeğiniz varsa bir yer var. Gizli bir geçit köprünün altında. Onu oradan değiştirebiliyorsunuz. Önce biz bir temizlenelim. Okul ihtiyacımız da varmış. Şimdi birazdan okula da gideceğiz. Tamam, sen düzeldin ama bir de onun ihtiyacı var şimdi. Gel buraya. Hadi gidelim okula.
Nerede benim bisikletim? Kayboldu. Ben yeni bisikletle geçeceğim oradan. Bence bir şey olmaz. Bakalım. Hamle yapmadığım sürece geçebilirim galiba. Evet. Oyunun bug'ın kurtulma şeyini çözdüm. Eğer kapıdan geçerken sağa sola hamle yapmazsanız bug'a düşmeyecek. Deneyeceğim bir daha. Sen de sürekli tutuyorsun ya. Üf. Önce bir okuyun. Bir okulunuz dolsun bakalım. Bu adam niye bize el sallıyor? Ne diyorsun? Hiçbir şey istemiyormuş. Beni boş boşuna buraya kadar yordun şu anda. Bu da el sallıyor. Aa, buraya istediğimizi yazabiliriz. Ben buraya şey yazacağım. Ozansı ozan. Kanalımın adı. <laughs> Hadi, evet, okulumuzda dolduğuna göre gidebiliriz. Biraz su içeyim. İç. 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 Bir defa da dolsa ölür herhalde. Bir daha iç. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aa, pet de susadı. Tamam. Sana da su verelim. Tilkim çok tatlı. Baksanıza. Aa, level atladı. Junior oldu. Yaşasın. Ama tabii bu bizim için yeterli değil. Ben şu an para biriktirmeye uğraşıyorum. Full grown olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Hadi gidelim. Ben bisikletime... Heh, buradaymış. Tekerleği mi kopmuş onun? Ne yapıyorsun sen ya? Hadi canınız bir şeyler istesin yine. Bu ne ya? Oyuncak. Ne kadar tatlıydı. Wow, uçuyor. O onunmuş herhalde. Üzüldüm. Ben de öyle şeyler istiyorum. Benim de öyle şeylerim olsun. Park istemiyor musunuz ya? Biraz parkta eğlenelim hadi.
Bu biraz oyun tanıtımı gibi bir şey oldu. Mesela yakında yumurta açma videoları, Royal Egg'ler bilmem neler alacağız. Ama bu şu an hala... İşte böyle burada dolaşıyorsunuz. Burası asıl oyun alanı. O az önceki yerimiz sadece evlerin olduğu yerler. Ben oraya sadece duş almak için gidiyorum. Duş ihtiyacı olursa. Onun dışında hiç gitmiyorum. Bak şimdi de yemek ihtiyacı oldu. Ama ne ki? En azından yemeğimiz vardı. Ye bakalım. Ama dolmuyor bir türlü. Bir daha. Evet. Yağdır paraları. 213 oldu. 350'ye çok az kaldı. Ben gidip bu arada ne kadarmış fiyatı ona bakalım. Yumurtanın. Buraya takılıyordu. İnşallah yine takılmaz. Hop. Aa, geçtim. Neden ağlıyorsun? Yumurta almak için de şuraya giriyoruz. Kulübe gibi yere. Bakalım ne kadarmış o yumurtanın fiyatı. Hadi. Hı. Biraz daha para biriktirip şundan alacağım. Bunun fiyatı 1450'ymiş. Biriktiririz. Sonra bunun fiyatı da evet 350'ymiş. Aa, karanlık oldu, uykuları gelecek. Ha, kamp istiyorlar. Bu neden uçarak yürüyor ya? Güzel bir özellik ama benim öyle bir özelliğim yoktu. Hadi kampa gidelim. Arıya bak. Çekilin şuradan. Ejderhaya şey takmış. Hem kampınız hem uykunuz mu geldi? Süper. Alalım bisikletimizi. Şimdi bir sürü para biriktireceğiz. Kim susamış? Petim susamış. Önce bir uyuyalım da birazcık. Sen de her şeyi istiyorsun. Her şey aynı anda olmaz. Lütfen. 350 lira biriktirmek istiyorum. Aa, yanlış yere geldik. Biraz daha mı ilerideydi?
Buldum sonunda ya. Sabahtan beri dolaşıyorum. Evet, hemen kampları dolmaya başladı. Hemen gidip uyuyalım birazcık. Yerimizi kapmışlar, tüh. Neyse. Sen burada uyu Fox'cum. Bunu açalım. Biz de burada uyuyalım. Beni uyut burada. Hem uykum hem de kampım doluyor. Çok iyi. Bir sürü para kazanacağız şimdi. Bakalım ne kadar kazanacağız. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Hadi kamplarımız da olsun, paramız olsun. Şurada hayalet gibi bir şey var. O ne? Oha, çok havalı. Uçan bir kurbağa. <laughs> Hadi gidelim. Millet kurbağada uçuyor, ben bisikletle gidiyorum. Lanet dünya. Burada bile fakirim. Neyse gidelim bari okuldan sana bir şeyler yedireyim. Ne yapıyorsun? Ben ön kaldırmayı sevmiyorum. Tehlikeli bir iş. Bir daha ön kaldırarak bisiklet sürme, tamam mı? Koş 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 koş, okula gidelim. Evet. Şimdi sana bir de su içirelim. Hop. Tabii o kadar uyudun. Şimdi duşa ihtiyacın var. Benim de var. Git duş alalım. Gel buraya hey. Hala su içiyorsun ya. Ne kadar sıkıcı bir alan. O kadar kalabalık ki ne yapıyor bu kadar insan burada bilmiyorum. Muhabbet ediyorlar herhalde. O maymundan ben de istiyorum. Buradaki her şeyden. Şimdi hamle yapmadan geçeceğim bakalım. Baga düşecek mi? Dümdüz geçiyorum. Hop. Yo, düşmedi. Demek ki aslında doğru bir şey yapmışım. Benim evim bu taraftaydı değil mi? Evet. Hadi eve gidelim. Duş alalım. Parka mı ihtiyacınız var şimdi? Tamam. Ben parka gidelim demiştim ama beni dinlemediniz. Önce ben duş alayım. Şimdi sıra sende.
Yürü yürü yürü. Hemen parka gidelim, eğlenelim. Bak yine bisikletim yok. Bisikletimi kim götürüyor ya? Normalde atladıktan sonra burada kalması lazım. Bu oyunda bir şey var ama anlamadım, neyse. Hadi gidelim. Yine hamle yapmadan geçeceğim oradan. Şurada ışıklı bir şey varmış. Bu ne? Dikkatimi çekti. Kesin birinin havalı bir evi var. Aa evet. Parti mi ne yapıyor herhalde burada? Neyse. Hadi gidelim. Kucağına almış gezdiriyor petini. Şimdi o hamle yapmadım ama hamle yaptım. Oo. Çok kötü ya. Tamam hadi. Ne oldu buna? Az önce bug'a düştüm. Eve girdim, evde de bug'a düştüm. Bu oyun birazcık kuralları aşıyor artık. Hop, yine uçarak yürüyorum. Kimsenin uçarak yürüme özelliği yok ama bende var. Bak millet koşuyor, ben süzülerek gidiyorum. Şu kız da herhalde benim gibi fakir. Onun da bisikleti var çünkü. Şuradan geçelim. Ve petimizi alıp parka gidelim. Hadi yürü benle. Park zaten burada hemen. Hop. Biraz salıncakta sallanmak istiyorum. Şuradaki salıncakta sallanabiliyoruz. Evet, bir ileri, bir geri, bir ileri, bir geri. Çekilsene şuradan. Salıncağımı bozuyorsun. Allah Allah. Çekil şuradan ya. Senin yüzünden sallanamıyorum. Evcil hayvan sorumluluk gerektirir. Ama bunu biraz fazla. Karışıyordu bana. Oh, neyse sallanıyorum şu an. Bak yine değdim. Ya git ya, seninle eğlenilmez. Hiç eğlence anlayışın yok. Seni şurada biraz eğiteyim mi? Hop. Evet, evet, evet. Aferin. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Ben mi acıktım? Ben acıkmışım. Hadi yemek yiyelim o zaman. Nerede benim karpuzum? Bu arada karpuz benim en sevdiğim yaz meyvesidir. Bakalım ne kadar kazanacağız. 350 olursa hemen gidip şey almamız lazım. Ek almamız lazım. Yani yumurta. 350 olmadı. Ne kadar az verdi. Yine uçuyorum. <laughs> Evet, bu böyle bir oyun. Birazcık para biriktirip yumurtalar aldığım zaman tekrar videolar çekeceğim. Yumurtaları açacağız beraber. İçinden ne çıkacağız merak ediyorum. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Ve biraz daha para biriktirip Royal yumurtadan alacağım. Kraliyet yumurtası. İçinden unicorn çıkma ihtimali var. En çok istediğim o. Çünkü neredeyse bütün yeğenlerimin unicorn'u var ama benim yok. Benim de bir tane olsun. O zaman şimdilik videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.